Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 1.16.220.51 sürüm için bazı modlar buldum. Bu modları sizle test edeceğiz. Zaten şu anlık bir mod var. Diğer modları da artık diğer videolarda göstereyim. Şu an çok güzel bir mod göstereceğim size. Hemen moda ait eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Bir kazıcı, yani bu mod matkap modu, kaya matkabı modu. Elimizdeki kaya matkabı çok güzel bir kaya matkabı. Hatta videonun önce de test etmiştim. Şurada bir maden var. Hemen madenimize gidip kaya kasalım ve bu arada ben neden gidip odun toplamadım hiç bilmiyorum. Neyse şuralardan bir yerden bir yerde odun buluruz ya da artık isteriz. Şuradan ben odun isteyeyim en iyisi. Çünkü ya da meşale isteyeyim. Torch, direkt torch isteyeyim arkadaşlar. Give. Bir daha niye yazmıyor? Ha yaz ya yaz. Dünya yeni açıldı, biraz kendine gelmekte zorlanıyor ama düzelir. Hemen şuradan give up. Give up ne isteyecektik? Torch. Torch. Kaç adet alalım? 99 adet falan işte aldık bir şeyler. Şimdi hemen madene gideceğiz ve torchlarımız gelmedi. Aa tamam, şimdi bir de ben abartmış olabiliriz ama neyse diyoruz. Şöyle bu elimizdeki fazlalıkları atalım şuraya. Artık belki başka birine lazım oldu. Şöyle at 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 at. İyi, iyi, iyi gidiyoruz bence ya. Şu anda şu kadar torch bulduk. Şimdi madene inelim. O biraz orada kalsın. Mesela şu kazma ne işe yarıyor onu bir göstereyim size. Mesela kazmayı elimize aldığımızda şuradan hemen köşede gördüğünüz gibi yavaşlık 2 ve çabukluk 5 vermekte. Bu ne işe yarıyor? Hemen size göstereyim. Mesela siz bu tarafa doğru bakıp böyle ilerlediğinizde, bir dakika olmadı. Tamam, bu tarafa doğru bakıp ilerlediğinizde otomatik olarak önünüze çıkan tüm blokları kırıyor. Yani bu da ne işe yarar? Çok faydalı bir şey. Mesela şuradan hemen madene gidelim de ben bunu kaldırayım, tamam. Biraz yavaşlık veriyor ama iyi, iyi bir alet. Çok beğendim. Hemen şuradan madenimize hızlı bir şekilde iniyoruz arkadaşlar. Torçlarımız bizi hemen şuraya aydınlat aydınlat inelim. Bir elmas seviyesine, çünkü bunu elmas bulmak aşırı kolay. Bir de şuna şuraya toprak dizeyim. Suyla da uğraşmayalım arkadaşlar. Bir apple da yiyelim, ne olur ne olmaz canavarlara karşı. Yine videoyu durdurup falan uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde madenimize indik arkadaşlar. İndik de maden bayağı su var ve işte zombiler gelmeye başladı şimdi. İyi ki apple yemişim. Bir daha vuramadım, tamam vurdum. Hadi gel. Babası da geldi, babası da geldi.
Tamam, ikisini de alırım artık. Alabilirsem. Bir dakika, ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Tamam, ikisi de öldü. Çürük et çıktı, tamam. Bir apple daha yiyelim biz. Ne olur ne olmaz. Evet, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şu an kaçıncı seviyedeyiz bilmiyorum. Ben galiba koordinatlar açmamışım, neyse. Şuradan böyle yavaştan ilerleyelim buradan diyoruz ve gördüğünüz gibi direkt paramparça ediyor bak arkadaşlar. Mesela dur, daha düzgün bir yerde deneyelim. Mesela bak şurada demir parçaları falan var. Mesela bak şuraya doğru bir gidelim. Bak şimdi nasıl parçaladığını göreceksiniz. Bir de şuraya tek blokta üzerine çıkıyor, biraz sıkıntı ediyor. Tamam, şimdi tek bloğu kapattım. Devam edelim arkadaşlar. Ve şu an içinden geçiyor madenim. Görüyor musunuz? Direkt orada yardı. Yani orada böyle bir şey kalmadı. Mesela görüyorsunuz içinden geçti bildiğin iki blok. Böyle bir dakika, üst taraf yok. Şu şekilde böyle ikisine de almanız için böyle tam ikisinin ortasına gelin böyle bam. Yani direkt kırıyor, tek atıyor. Bir de bu eşyalar envanterinize otomatik olarak gelmekte. Mesela demir cevheri falan filan, kırık taş kırıp da veriyor. Böyle biraz ilerleyin ilerleyin ilerleyin. Çok güzel maden yapılır diye düşünüyorum bu modla. Yani efsane de bu modun şu anlık crafting'i var mı yok mu bilmiyorum. Bu mod her geçen gün daha çok gelişiyor. Her geçen gün daha da iyileşiyor. Bu modu nereden indirebiliriz? Şu an onu söyleyeyim size. Bu mod şeyden indirilebiliyor. Master for MCP adlı mod uygulamasından indirebilirsiniz. Hatta şu an sağ köşe, üst köşeye, sol mu sağ mı artık bilmiyorum. Bu köşeye ismi geldi ve fotoğrafı da geldi. İndirebilirsiniz. De bu ara bir dakika, tıklayınca veriyor mu ya? Yok. Kırabiliyoruz mu bununla? Yok. Bir de galiba bu şey oluyor. Sınırsız mı ne? Zaten crafting olmadan nasıl şöyle istediğiniz yere hem dokunmadan, direkt dokunmadan sadece böyle düz ilerleyip her yeri paramparça edebiliyorsunuz. Ve ben hemen bu koordinatlara içip elmas seviyesini inip böyle de hızlı bir şekilde elmas bulmak istiyorum arkadaşlar. Koordinatları aktif ettim arkadaşlar ve tekrardan geldim. Hemen şöyle aşağıya doğru full yağdıracağım ben şu şekilde. Hatta 12. koordinata varana kadar aşağıya doğru yağdıracağım ve karanlık olmaması için arada meşale dizeceğim. Mod süper bir mod. Sizin de indirmenizi, hatta kullanmanızı tavsiye ederim. Benim aklımda daha fazla böyle ilginç modlar var. Yeni zırh eklem, yeni zırhlar, orlar falan filan, çok değişik modlar var. Bu videoya iyi bir like gelirse, deli bir like ve izlenim gelirse yeni video gelecektir arkadaşlar. Bunu size söyleyelim. Hemen şu an kaç kaldı? Çok az bir şey kaldı. 16, 15, 14, son 2 blok kaldı. 13 ve 12. koordinatı geldik ve son anda ölüyorduk. Baya şanslıymış. Şu tarafa doğru ben kazmaya başlayayım ve gördüğünüz gibi tek tek. Da dokununca olmuyormuş ya. Böyle ilerleyince düptüz şöyle. Elması bana ne hızlı bulabileceğiz şöyle. Tek bloktan kırsın şöyle tak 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 tak. Çok hızlı değil. 2 blok kırıyor bu. İşte 1 ve 2 artık nasıl kırıyorsa ona bağlı. Şöyle tam yana gidip şöyle bir vursam nasıl olur? Şöyle kazmayı aldım ve tak. İkişer ikişer gidiyor. Bir dakika, bir kazma daha vardı. Acaba elmas kazma mı sadece ikişer blok kırıyor onu da bilmiyorum.
Böyle biraz ilerleyelim. Elmas gelmiş mi üzerimize, bir ona da bak. Vay be, bayağı ilerledik. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sayede bayağı iyi maden kasılır. Bakın taşlar falan. Hemen ben böyle devam edeyim arkadaşlar. Şu şekil full yağdıralım. Elmas bulana kadar durmak yok. Hızlı bir şekilde elmas buluruz diye düşünüyorum. Şu an ilerliyoruz arkadaşlar. Ne kadar ilerleyecek bilmiyorum ama o kadar hızlı kırıyor ki önümüzdeki bloklar göre birazdan lava ulaşacağız. Ve lava hemen hemen ulaşmak üzereyiz arkadaşlar. Hemen bir şöyle böyle. Hemen şöyle geriye de gidelim. Bir de bir sapma yapmışız arkadaşlar birazcık. Şöyle geriye gidip elmas bulup bulmadığımız, atladığımız bir şeyler var mı? Bakıyorum da sadece demir var. Envanterimizde şu ana kadar elmas gelmedi ama birazdan elmas gelmesini umut ediyorum. Şöyle buradan. Ve arkadaşlar şöyle hemen aydınlatalım buraları. Elmaslarımızı bulduk arkadaşlar. Bayağı iyi bir elmas var. Elimizde şu an 2 adet elmas var ve bak yolu görüyorsunuz. Bayağı güzel bir şekilde geldim de ben böyle biraz yana böyle kaydığımdan dolayı şu şekil. Yana doğru kaydığımdan dolayı biraz sıkıntı oldu. Artık siz kullanırsanız modu düpdüz gidebilirsiniz. Hemen şu elmasları da hızlı bir şekilde bence elmas kazıcıyla hemen böyle tak. Çok hızlı bir şekilde kazıyor ya. Çok sevdim ben bu modu ya. Bu arada şurayı ben geri kazıyım elmas kazmam iyi olur çünkü bu sadece ileriye doğru, yana sağa sola doğru kazıyor, aşağıya doğru kazmıyor. Zaten aşağıya doğru kazsaydı bunu elinize aldığınız andan itibaren direkt yerin dibine girerdiniz ve bununla bedrock kırılır mı onu merak ettim de bence kırılmaz. Ama onun testini de yapalım arkadaşlar sizlerle beraber. Hemen aşağıya doğru biraz daha yağdıralım. Şu şekilde aşağıya bak. Zaten elmaslar çok hızlı bir şekilde buldum ben. Normalde elmas bir 5 dakikada falan buldum diyor. Ben 30 saniyede mi 1 dakikada mı öyle bir hızla buldum. Ve bedrock gelmeye başladık. Çok hızlı geldik ya bu arada. Hızlı geldik arkadaşlar bedrock bu arada. Şu şekilde hemen kazın. Eğer bedrock kazıyorsa çok efsane olur. Çünkü bedrock düzleyebiliyor. Şöyle sağ klik yapıp ilerlediğimizde maalesef bedrock kazmıyor arkadaşlar. Bu kötü oldu. Neyse devam edelim arkadaşlar. Eğer böyle tarz mod tanıtım videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bölümde de bizimden bu kadar. Diğer bölümlerde artık zırhları sizlerle beraber test edeceğiz. Haydi kendinize iyi bakın ve görüşürüz arkadaşlar.
Working all day all night, 네가 바란 대로 나는 될 거야 랩스타.